Sinirleniyorsun bana? Ben sen hasta olma diye uğraşıyorum. Göbüşün de böyle <laughs> yapıyor zaten. <laughs> Yapıyor göbüşün. Yani yalan mı söyledik şimdi? Burnun mu aksın? Ha? Gözlerin yapsın. Öyle mi diyorsun? Bence olmasın, hasta olursun o zaman. Çok kötü olur o zaman. Arkadaşlarının yanına gidemezsin. Onlarla oyun oynayamazsın. O zaman nasıl olacak Duru? Nasıl olacak? Hayır, olmaması lazım öyle. Bizim sağlıklı olmamız lazım. Bizim çok güzel olmamız lazım. Sabahları pekmezimizi içmemiz lazım. Sabah içmedik, hadi akşam içelim dedik. Akşamları da huysuzluk etmememiz lazım. Yani bizim sonuçta okulda arkadaşlarımız var. Bana bak Duru. Duru bana bak. Okulda arkadaşlarımız var. Biz onlarla oyun oynamaya gidiyoruz değil mi? Sen okula gidiyorsun. Defterin var, kitabın var. Ama nasıl olacak böyle? Ha? Nasıl olacak? Duru sen kaç yaşındasın? Duru, bana bir şey söyler misin? Hep ben mi konuşacağım? Biz seninle dert ortağı değil miyiz Duru'cum? Dert ortağı değil miyiz biz seninle? Sen bana hiç derdini anlatmayacak mısın? Anlatmayacak mısın hiç dertlerini bana? Aa, çok üzülüyorum ama ben. Çok canım sıkılıyor. Hep ben konuşuyorum, ben konuşuyorum. Sen hiçbir şey anlatmıyorsun. Sen okulda dersten de mi kaçıyorsun yoksa? Yakaladım seni bak. Sen dersten kaçıyormuşsun Duru. Nasıl kaçarsın sen dersten? Nasıl böyle bir şey yaparsın ya? Öğretmenini sevmiyor musun sen? Sevmiyor musun anneciğim? Hoşlanmadın mı Nurcan hocandan? Ya ama o